Yepyeni bir Farming Simulator 25 Yozgat serimizin Yerköy 19. bölümünden herkese selamlar sevgiler dostlarım kardeşlerim. Ne haber? Nasılsınız? Keyifler yerindedir inşallah. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün güzel bir iş yapacağız. Temiz yeşil bir iş yapacağız arkadaşlar. Evet dostlar, bugün hayvanlarımız için silaj yapacağız. Ufak tarlamız vardı. Hatırlıyor musunuz? 3 kişi ne yapmıştık? Çayırdan tarlaya çevirmiştik. Oraya mısır ekmiştik zamanında. O mısırları silaj olarak getireceğim ben buraya. Biçeceğim güzel bir şekilde. Arka tarafta silaj yerimiz var. Silajlık yerimiz harman bölümünde. Oraya dökeceğiz arkadaşlar. Üzerini kapatacağız. Ondan sonra kullanımı hazır hale getireceğiz İnşallah. Hadi bakalım hızlı bir şekilde tarlamıza geçelim. Ama daha önceden ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle içeriden bir konuşma yapalım. Fazla egzoz sesi gelebilir arkadaşlar dışarıdan. O yüzden içeriden aldık. Şunlara gıcık oluyorum zaten. Bunlara çoğu kişi gıcık oluyordur. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Emre Agam'ın çiftliğinden remorkunu alacağız dostlar. Çünkü benim remorkumu götürsek çok git gel yapacağız. Bakalım bununla o tarlayı ben küçük görüyorum ama şu remorkla açalım çadırını bir. Şu remorkla kaç remork gelir diye düşünüyorum. Büyük ihtimal 1,5 remork gelebilir. 2 de gelebilir ama benim düşüncem 1,5 remorktur arkadaşlar. Şimdi sağdan mı gidelim, soldan mı gidelim? Soldan mı gidelim, sağdan mı gidelim? Nerede daha yakın? Sanırım sol daha yakın arkadaşlar. Evet dostlar, bu arada kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bol bol likelayın arkadaşlar. Bol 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 bol. Bugün yalnızız ya. Çaça Beyliğiyle Emre Agam yok. Bazı işleri vardı onların, arkadaşların. Ankara tarafına geçtiler. O yüzden bugün burada köyde, ilçede bulunmuyorlar dostlar. Bugün de dedim ben yalnız kaldım, ne yapayım ne yapayım dedim. Bu işi bir halledebilirsem inşallah tek başıma halledeceğim. Makinamız zaten tarlamızda dostlar. Makinayı oraya hazırladık, kiraladık. Her şey tamam, her şey yerli yerinde ve yolunda. Biraz mazotum eksilmiş olabilir. Şöyle bir şuradan bir mazot alalım mı? Alalım aynen. Dönüşte alalım diyecektim ama yok, şimdi alalım. Aa, doldu. Çoktan doldu. Şöyle ödememizi de yapalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu yerdeki taşlar benim başımı döndürüyor ya. Sizin de başınızı döndürüyor mu? Çok acayip bir değişik bir görüntü oluyor. Anlamadım. Niye böyle oluyor? Taş böyle çok sıkı. Eyvallah kardeş. Sağ olasın, sağ olasın lan. Çaça böyle olsa böyle yol vermezdi var ya. Basar ben önden gideceğim derdi giderdi. Şöyle bir basak bakayım. Yeni traktörümüzü nasıl gördünüz? Nasıl buldunuz arkadaşlar? Ha bu arada arkadaşlar yeni traktörüm derken hop. İyi zıpladık. İyi zıpladık ama iyi basıyor, iyi basıyor.
Yeni traktörümüz derken arkadaşlar biliyorsunuz dün aldığımızda Emre Agam'ın oradan bu traktörün ön ağırlıklarını vermediler. Bugün taktıracağız inşallah. Bugün götüreceğim hemen hızlı bir şekilde serviste çocuklar taksın. Sıfır traktör kardeşim böyle olmaz ki ama. Emre Agam söktürmüş ya da sökük gelmiş, bunu takmamışlar. O yüzden arkadaşlar hemen şu kılıfı da değiştireceğim. Kılıfı maviye çevireceğim dostlar. Vallahi ben maviyi seviyorum. Mavi de yakışıyor bu traktöre. Lan aman diyeyim, aman diyeyim çok. Çok hızlı gidiyorum, biraz az basayım neyse. Neyse biraz az basalım da. Şimdi bizim tarla sağda kalmış dostlar. Bizim tarla niye sağda kalıyor ya? Remorku makinenin içine takacağız. Makinenin arkasına takacağız. Sınırdan geçme şansımız yok. Yok. Sınırdan geçme şansımız yok. Aynen, sınırdan geçemiyoruz maalesef. Şuradan gidelim o zaman. O süper, bu tarlayı da biçmişler, öylece bırakmışlar. İyi işimize yaradı. İyi işimizi gördü. Oo, daha önceden deneme yapmıştık abiler. Daha önceden deneme yaptığımız için ne yaptım ben? Yok, yanlış yaptık. Hemen traktörümüzü çalıştır abicim. Çalıştır. Çalıştır ver bakalım. Böyle güzelce de şuraya yanaştıralım arkadaşlar. Sonuçta makinenin arkasına takacağız. İşte yalnız olduğumuz zaman böyle oluyor dostlar. Makinenin arkasına takmak zorunda kalıyoruz. Tek başımıza ilerleyelim diye. Şunun arkası da indir kaldırılı olsaymış iyi olurmuş var ya. Traktör gibi. Bu da kalkık durdu böyle. Ama neyse. Güçlü makine sonuçta ya. Sıkıntı yoktur. Sıkıntı yoktur. Benim buralar var ya. Benim şurayı arkadaşlar, şu köşe var ya, köşe. Köşeyi de süreceğim bir dahaki sefere. Bir dahaki ekime köşeyi de süreceğim. Tarlamı dört köşe yapacağım bu tarafını, sadece bu bölümünü. Hem de oradan bizim sınırdan sınır girmiş, içeri girmiş. Tapu kadastrodan baktırdım arkadaşlar. Zaten cepten de bakabiliyoruz. Biz orayı sürmemişiz. Orayı da sürersek hem tarlamız düzgünleşmiş olur. Oturaklı olur, hem de ne olmuş olur? Yani hakkımızı vermemiş oluruz boşa. Ya bu remorku da alıp geldik de silaj takviyesi keşke alsaydık ya. Remorku da alıp geldik de arkadaşlar, bu da hızlı dolacak gibime geliyor. Sanki buradan var ya öyle böyle mahsus malzeme çıkmayacak. Mahsuldeki bu da mahsul sayılır gerçi, sıkıntı yok. Öyle böyle malzeme çıkmayacak diye düşünüyorum gerçekten. Şu an bakalım. Ne oldu lan? Taşa mı geldi? Taşa geldik, taşa.
İndir kaldır yapmaya gerek yok. Her türlü biçiyor zaten. Ben şu köşeleri görmüyorum arkadaşlar. Şuradan bakarsak görebilir miyiz bilmiyorum. Şuradan bir gideyim abi. Şöyle. Şuraya takmayalım da. Ben bu tarafı bir alayım. Bu tarafı bir boşalsın. Ona göre en son o parçaları alacağız. Sola dön. Güzel güzel. %64 oldu arkadaşlar. 13 ton 800 kilo şu anlık geçti tabii ki de. 13 ton 800 kilo. Güzel, süper. Orası kaç ton alıyordu acaba? Yani tonaj önemli değil de. Bizim harmandaki silaj yerimiz. Yani fazla da yüklemek istemiyorum arkadaşlar. Böyle devasa yükseklikte de olsun istemiyorum. Normal bir şekilde olsun ki biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ah, doldu. Mu? Nasıl oldu bu iş? Boşa mı geldi? Ne yapacak şimdi? İçini dolduralım olmadı. Şurayı da keselim. Şu bölümü de keselim. Boruyu oynatabiliyoruz mu? Yok, boru oynamıyormuş. O zaman bir tablamızı kaldıralım. Remorkumuzu çıkaralım arkadaşlar. Lan yanlış yere çıkardın. Ha, şimdi doğruladık. Şu tek remorkumuzu bir götürelim arkadaşlar. Ondan sonra hızlanacağız tabii ki. Biraz daha hızlı hareketlerle gidip geleceğiz. Şuna bakın sana arkadaşlar, ne kadar tipsiz duruyor ya. Dün aldık biz bunu. Bir de şu yeşili sevmedim. Çok kapalı yeşil. Tam askeri yeşil çok güzel bir şey de. Tam askeri yeşil değil, kapalı yeşil yapmışlar arkadaşlar. Benzetememişler. Malzemesi biraz kalitesiz yani. Kumaş biraz kalitesiz. O yüzden maviyi gördüm, maviyi beğendim arkadaşlar. Orayla halledeceğiz. Orada işimizi halledeceğiz. Bundan sonra da devamlı git gel. Orada işimizi gördürürüz arkadaşlara. Şu içinde diyorum paspasları falan da değiştiririm daha sonradan. Ama şimdi değil, daha sonra. Şimdilik kaput maskesi alacağız. Devam et bakalım. Şunun hızını ayarlarsak, bakmadan döndüm ama genellikle pek kimse olmuyor arkadaşlar burada. Şunun hızını, el gazını bir ayarlarsam arkadaşlar. Öyle gidip gelmek istiyorum da çoktan geldik ya. Harbi çoktan geldik.
Gel bakalım. Gel bakayım şöyle. Şöyle kendimizi bir düzleyelim. Şu duvara fazla yaklaşmak istemiyorum, karşıdaki duvara. Hele bir boşaltsın bakalım ne olacak. 12 tonluk remorkmuş arkadaşlar yalnız, ama daha sonra da tabii ki uzatmalar yapılıyor ya. Bizim memlekette de yapılıyor. Çevre memleketlerde de yapılıyor. O yüzden 12 ton yazdığına bakmayın siz. Evet, bu silaj bize acayip çok gelecek. Fazla gelecek. Ben size söyleyeyim. Bunu da ne yapacağız? Satıp paraya çevireceğiz. Vallahi satıp paraya çevireceğiz. Hem kışlık paramız da çıkmış olacak. Hem silajımız olmuş olacak. Hem yemlik alırız. Buzağa besin yemi alırız arkadaşlar. Hepsini de hallederiz. İyi yakınmış ya, ben uzak sanıyordum. Diğer taraf yoldan geldik ya, biraz uzağıma gitti arkadaşlar. Daha yavaş yavaş öğreniyoruz ya memleketi. Memlekete tam şey değiliz yani. Tam bilgili değiliz çünkü devamlı burada kalmadığımız için daha önceden tam bilgimiz yoktu. Şimdi ben şöyle düşünüyorum dostlar. Orasının ne olacağı belli değil. Ben şuradan 1, 2, 2 remork daha götüreyim. Daha sonrasını artık adamların kamyonunu mu çağırırız? Kamyon gönderiyorlar aslında sattığımız kişiler. Çünkü büyük firma onlar. Kamyon gönderiyorlar. Bakalım olmadı. Kamyonla halledelim. Direkt bir kamyonda gitsin. Şu ortadan bir dalayım ben. Bu etrafını dolaşa dolaşa olacak iş değil. Şu ortadan bir git gel yapayım. Onu bir ayar çekelim arkadaşlar. Güzel. Verimi şu anlık güzel gözüküyor arkadaşlar. Yani duyduğuma göre, köy içinde duyduğuma göre şu anki verim güzel gözüküyor. Hani onlara göre eksiğim yok. Onlar çok güzel diyordu yani kendi mahsullerine, kendi mallarına. Onların anlattıklarına göre ben de hemen hemen onların seviyesindeyim arkadaşlar. İşte silaj takviyemiz olsaydı iyi olurdu. Hala gidip almıyorum. Almak da istemiyorum. Çok vakit kaybetmek istemiyorum dostlar. Biraz vakitte yarışıyoruz ya. Çiftçilik böyledir işte.
Pancardan biliyorsunuz arkadaşlar 800 lira kazandık. Güzel para kazandık gerçekten. Tabii ki o tarla bu tarlanın bayağı bir üstü. O tarla bunu 2'ye katlar, 3'e böler, 4'e çarpar diyeyim ben size. Güzel bir kazanç oldu. Bir de kış günü yani. Yani üzerinde kar vardı. Kar olmasına rağmen bir sıkıntı çıkmadı. Şeker oranı falan çok güzel çıktı. Hop hop. Hop, remorku ittiriyorsun dayı. Şeker oranımız falan çok güzel çıktı. Kiloyu çok güzel verdi arkadaşlar. Karın altında kalması biraz da iyi gibi oldu sanki. Hani biraz kilo dövdü. 800 milyar para kazandık oradan. Dün biliyorsunuz Emre Agam'a gittik. Ekipmancı Emre Agam'a. Oradan 800 liraya ne aldık? Remork aldık. Başka ne aldık? Yem karma aldık. İşte pulluk aldık. Vesaire şeyler aldık. Traktörümüzü aldık arkadaşlar. Şu içine bir gir bakayım, gözükmüyor. Çok mu yüksekten bakıyoruz? Ne yapıyoruz? Traktörümüzü falan aldık arkadaşlar. Traktöre tekrardan 800 borçlandım. Diğerlerini peşin almış olduk. Şu an elimizde avucumuzda olan 51.269 lira param var. Bakalım yumurta satacağız artık. İneklerimiz yavaş yavaş gelişmeye başladı. Yavaş yavaş yemlerini vermeye başladık. İlgilenmeye başladık arkadaşlar. Benim normalde derdim, amacım şu: hayvancılık yapmak. Ben öyle fazla öyle devamlı tarla ek biç olayına girmeyeceğim. Tarlalarımı da hayvanlar için ekeceğim bu saatten sonra. Hayvanlardan verim bekleyeceğiz. Buzağısı olsun, sütü olsun, eti olsun. Kasapla da anlaşırız. Herhangi bir kasapla ona göre üretimi yaparız. Ona göre bir hal çaresine bakarız işte. Yürür gideriz inşallah. Şunu da bir doldurayım arkadaşlar. Bunu da döküp gelelim. Daha sonra hızlı bir şekilde geri kalanını hallederiz diye düşünüyorum. 2 remork bana yeter mi? 2 remork yeter mi? Bunu giderken düşüneceğim. Bunu giderken düşüneceğim, hiç merak etmeyin. Ama şöyle de bir şey var. Buradan kaç remork çıktı? Şimdi bu remork dolduktan sonra büyük ihtimal tam remork bile alamayacağız tekrar geldiğimizde. Tamam, satmaya da gerek kalmayacak. Tamam, sıkıntı yok. Satmamıza da gerek kalmaz, uğraşmamıza. Buraya zaten kamyon da gelmez. Dostlar, bu işler böyle. Ya hep aynısını yapıyoruz ya. Arkada olduğunu unutuyorum ben. Tamam. Abla da çıkmaya hemen hazır ya, kurtulayım gideyim diyor ya. Bunun bile çalışmaya gönlü yok. Gel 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 gel. Slash kafa gel.
Evet, şu yolları yaptırmamız gerekiyor arkadaşlar. En kötü tarladan temizlediğimiz taşlar ufak tefek dökmüş olsak oralar hep dolar. Gelen giden sol taraf yok. Sağda da yok. Kimse yok. Kimse yok memlekette. Ha, saat 8.50'ymiş daha ya. 9'a geliyor. 9'a 10 var arkadaşlar. O yüzden olabilir. Bugün bir de cumartesi, fazla çalışan eden yok. O yüzden olabilir dostlar. Şunu da hemen indirelim buraya. Üçüncü remorkta sıkıntı yaşar mıyız bilmiyorum. Askıda falan kalmasın da. Ya yine ki güçlü traktörümüzü aldık bir an önce de. Yoksa şu iş 60-65 ile yapılmazdı ya. O Timoson neydi öyle arkadaşlar ya. Sadece kornası tamam havalıydı da. Başka da güzel bir tarafını göremedik yani. İndir kardeş. İndir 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 indir. Hadi işimiz var işimiz. Hadi indir hadi. Düzenli dökebilmem lazım arkadaşlar. Çünkü traktör üzerinde çok sıkıntı çeker. Aşağı düşer. Yukarı gider. Orada askıda kalabilir. Şöyle şu şekilde indirirsem güzel olur. Bas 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 bas. Makine bizi bekler. Tarla bizi bekler. Arkadaşlar görüntümüzde biraz sıkıntı olabilir. İnternet olmadığından dolayı şu an online yapamıyorum. Biraz sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Görüntü olarak hani donma falan varsa bunu da bildirirseniz yorumlarda sevinirim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. En büyük desteği bekliyorum bu videoma arkadaşlar. En büyük desteği bekliyorum. En düşük 50 like bekliyorum sizlerden. Çok güzel olacak. 50 like şimdilik bizim için çok büyük bir şey olacak. Niye böyle yaptın? Niye almıyorsun sen? Alıyorsun ama. Alıyorsun da yo, almamış. Ha. Tamam, anladık. Anladık, sorunu çözdük arkadaşlar. Boşuna çiğnedik de. Neyse hayırlısı bakalım olsun. Nasip. Nasipten öte yol yoktur. Krone'yi nasıl biliyorsunuz arkadaşlar? Nasıl bir makine? Krone BXX 1180. Yani 1180'miş. Makinenin kodu o. Pin kodu. Valla ben böyle şeyler normalde kullanmam. Ben normalde New Holland harici kullanmam bu tür makinelerde. Biçer döverde de aynı. Yani buğday biçerinde de aynı bu. Yani değişik düşük şeyler kullanmak sevmiyorum, istemiyorum. Yani tip olarak da değişik geliyorlar bana ama Krone biraz daha kaliteli bir marka tabii ki.
Şuradan bir gelişim olacak. Büyük ihtimal bir gelişim olursa süper olur. Evet. Tamam, alabiliyor. Güzel güzel, süper oldu arkadaşlar. Burası var ya, buraya var ya. Hayvan gübresi atacağım. Bulamaç atacağım, yani hayvan bulamacı yine. Buraya ne ekeceğiz bilmiyorum ama düşünürüm onu. Onu düşünür buluruz. Değişik bir şey ekmeyi düşünüyorum ben. Hayvanlarım için yine tabii ki. Hayvanlarım için ekeceğim. Öyle başka kar çırpar harcamak için değil arkadaşlar. Tabii ki direkt ticaretten ticarete. Vay, tamam, süper. Ufak bir güzel bir manevrayla arkadaşlar işi çözdük. Kaldıralım abi. Hemen şu işlerimizi bir halledelim. Kapat boruyu. Kapat şunu. Köşede kaldı ama oraya girmeyeceğim. Gerek yok. Onu ellerimle sökerim. O biraz daha büyüsün de patlama mısır yaparız onu da. Biraz geciktiriyor arkadaşlar. Bu niye böyle oluyor onu anlamadım. Remork geciktiriyor, remork. Yürü kaptan, gidelim. Hemen modifiye dükkanımıza gideceğiz arkadaşlar. Daha sonra da oradan da dediğim gibi şu önünü arkasını bir değiştirelim. Şu traktörümüz bize geçtiği belli olsun ya. Hep alışılmış şeylerle durmasın bunlar böyle. Bu sefer ne gelmiş? 7 ton 578 kilo gelmiş arkadaşlar. %36 remorkumuz dolu gösteriyor. Güzel, ideal bir tarla. Şu anlık benim için ideal bir tarla arkadaşlar. 3 ineğim bile olsaydı şu an yaza kadar yetecek. Yani diğer yaza kadar yetecek, kışı geçirecek malzeme var. Gerçekten var. Zaten yaza doğru bunlar kötü olacak, ben biliyorum. Küflenecek. O yüzden küflemeden güzel bir şekilde halletmemiz lazım. Ben şuradan girdiğim zaman ne olacak bakacağız. Hop. Ya çok hızlı gidiyor bu traktör. Bu traktöre ayar çektirmem lazım arkadaşlar. Diğerlerinden bir şey mi söktürmemiz gerekiyor bilmiyorum. Bence öyle olması gerekiyor. Ama Dağdaş dinlemiyor. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şu remork şuraya bir indirelim. Ya da remorku geçerken bırakalım arkadaşlar. Sılajı dönüşte yeni traktörümüzde, modifiyeli traktörümüzde çiğnayalım. Pekiştirelim ona göre arkadaşlar. Ondan sonra da siz yolunuza, ben yoluma. Ondan sonra da kapatırız. Şuradan bir zıplatayım mı la şunu? İlk denemem olsun. Hop. Güzel. Süper.
Şuraya bırakayım. Zaten onun işi varmış arkadaşlar. Yani köye geldiği zaman kullanacak zaten hemen hızlı bir şekilde. Onun da artık yapacağı iş çok. Çok çok gerçekten çok çok işi çoğaldı. Her şeyle uğraşıyor adam. Seçimlerle uğraşıyor. Gidiyor hastaneyle uğraşıyor. Hastane işleri bitmiyor arkadaşlar. Geliyor tarla işiyle uğraşıyor. Bize yardımlaşıyor bazen. O yüzden bu adamın işi zor arkadaşlar. Allah yardımcısı olsun bakalım. Hayırlısıyla. Şimdi ver elini sanayi. Evet arkadaşlar, servisimize geldik. Burası hem servis, sanayi dedim biraz önce de servis burası. Normalde ikinci el, sıfır el, traktörler her şey burada. Servisi de burada Timoso'nun.
Deneme 1 2, evet arkadaşlar.
Hemen şurada. Öf, fena olmuş, süper olmuş. Tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Bunu çok beğenmiştim ben. 3665 lira para ödedik arkadaşlar. İşçilik masrafı, servis girdi çıktısı falan filan. Önü de yaptırdık. Ağırlığıyla kılıfı yaptırdık. Her şey 10 numara oldu şimdi. Şimdi geçebiliriz arkadaşlar. Çiftliğimize hemen sılajımızı bir çiğnama yapalım, bir sıkıştırma yapalım. Üzerine kapatalım. Daha sonra da sizlere veda edeceğiz. Sıkıştırma aletim yok arkadaşlar. Direkt normal bir şekilde çoğu kişinin yaptığı gibi traktörün ağırlığını kullanacağım. Traktörün tonajını kullanacağım arkadaşlar. Sıkıştırma aletimiz olsaydı daha hızlı bir şekilde olabilirdi. Ama olsun, şimdilik öyle olsun. Şimdilik öyle olsun bakalım. Sıkıştırma aleti almak için de şimdi 20-30 lira vermeyelim ya boşu boşuna. İlerleyen zamanlarda paramız olduğu zaman vereceğiz. Keşke şuradan harmana giriş olsa. Şu ağacı kestirsek, duvarı da yıktırsak. Ama okula ait duvarda nasıl olacak bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Traktöre devirmeyek la burada. Pek sanmıyorum öyle bir şeyin olacağını ama. Aha. Aha. Sıfır taktırdığımız ağırlıklar girdi. Araya dolmuştur şimdi de. Onu artık yıkamayla halledeceğiz.
Şöyle bir bakalım, yüzdesine bakalım. Oo, %47 olmuş. Tamam. 3-5 daha gider gelirsek hemen hallolur. Traktör biraz ağır arkadaşlar. Zaten önündeki ağırlık acayip kilogram tutuyor. Şimdi onu hesaplayamam da. Traktörün de kendi ağırlığı var. Tekerleklerin ağırlıkları var. Güzel şase ağırlığıydı derken yani 58 tamam. Biraz düzeltirsek şöyle balık sırtı yaparsak o zamana zaten sıkışmış oluyor. Ya oradan da belli ediyor kendini. Şöyle bir ay içinde olur bu diye düşünüyorum. Bir aya da zaten kar, kış, kıyamet, dolu tipi derken neler neler olur, neler neler arkadaşlar. Gel git, gel git, gel git. Git gel. İşte şu iş tamamen bir ekip işi de. Tamamen bir İMC usulü komşuluk işi. Ama tam zamanında arkadaşlarımız şehre kaçmışlar, artık yapacak bir şey yok. Biz yapıyoruz, ne yapalım. 3 adam yerine çalışmış oluyoruz şu an. Traktörümüz bugün kirlenmedi arkadaşlar. Neden kirlenmedi? Tarla içine sokmadık. Sadece asfaltta gidip geldik. Burası da yeşillik zaten. O yüzden kirlenme olmadı. Süper oldu bu da. Çamur olsaydı şimdi yıkamaya gidecektik. Kapımızın önünde yıkamamız da yok zaten. Yıkama makinesi de alacağım yakın zamanda. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar. Biraz parayı tutarsak şöyle ufak tefek sağdan soldan kısarsak masrafları, boş masraflara gitmezse para, o zaman ekipmanımı tamamıyla dizmiş oluyorum zaten. Bir mibzerim eksik ya. Mibzerimi de alabilseydim süper olacaktı. Mibzerler de çok var arkadaşlar. Hemen hemen 200-300 milyar şu an. Oo, %100 tamam. Şu an kapatma şansımız var dostlar. Kapatabiliriz. 41 ton 650 kiloymuş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım, biraz balık sırtı yapamamışız ama olsun, böyle de iyi. Böyle de güzel duruyor. Süper. 10 numara. Tamamdır. Traktörümüzü çiftliğimize alalım.
Arkadaşlar evet. Kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kesinlikle bol bol yorum, bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim için yorumlarınız da çok önemli, like'larınız da çok önemli. Hop dayı içinden geçtin lan. İyi ki içinden geçiyorsunuz ya. Yoksa çarpmış olsak ne olacak bilmiyorum. Burada fena tozuyor. Buraya da taş yerleştirmem lazım da arkadaşlar. Şu tarladan çıkan taşları biriktireceğiz artık. Yavaş yavaş. Çok hopluyor zıplıyor bu da ya. Lastikleri de değişmesi lazım ama şimdilik dursun arkadaşlar. Şimdilik pek önemi yok onun. Biraz yavaş gider geliriz. Olur biter. Tavukların durumu neymiş? Diğerleri nerede? Ha, orada, horoz orada. Civcivler orada. Lan kara tavuk beni kovalıyor lan. Gürk mü ney? Evet arkadaşlar, tekrardan tekrardan söylüyoruz. Kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Yarınki bomba gibi bir videoda görüşmek üzere. Yarın Çaçabeyli de olur. Emre Agam da olur belki. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.